Hepinize merhaba Pokemonlarım, umarım iyisinizdir. Konuya geçelim. Bugün sizinle beraber yeniden gündem olan ve J-Hope'un büyük tepki yağdığı olaydan konuşacağım. TikTok'ta yeniden karşıma çıkması haber yapmayacaktım. Ama neyse, bir videoda J-Hope ve yanında koruma var bir kız ise bazıları fan bazıları ise sasaeng diyor, orada durup biriyle konuşuyor ya da başka bir şey yapıyor. Bazıları sasaeng olduğu için bunun yapıldığını düşünüyor ama normal ARMY ise kıza yazık neyse. Koruma kızı itiyor ve kız çöp kovasına çarpıyor. Kötü düşüyor yani J-Hope buna tepki vermediği için ARMY'lerden ve ya diğer insanlardan tepki topluyor. Fakat bazı ARMY'ler koruma işini yapıyor, sadece J-Hope buna karışamazdı ve ya J-Hope tepki gösterse bile yapacak bir şey yoktu. J-Hope haklı olanı yaptı gibi yorumlar geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Video. Siz de yorum yazıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.